Bu arabanın içinde kaç kişi vardı? Onlar hepsi iyi. Dört kişi vardı. İyiler. İyiler, iyiler. Tamam bekle bekle.
Burada.
Abi yürü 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 yürü. Şey yok mu bu Malkiye meydanda? Yok çok. Hep, hep beraber.
Burada çanta var. İçinde değerli bir şey olabilir mi? Abi bize yolu geldi. O normal bize yolu yani. Anladın mı? Nerede şu? Bak o şuradayım. O şeyde e, tabela var mı şurada? Orada bir bir yapıyorum şeyde hem daha lamba da açıyorlar. O cevabını vermedi çekti.
Yola çıktı. Yola çıktı sizi attı aşağı.
Evet. Yani normal yolda bizde ha şeyde geldiler burası. Varım gidiyorlar.
Sen düz yolda.
Evet.
O burada ara yoldan.
Evet. O burası.
Sizi kaçtınız oraya.
Evet.
Araçta kaç kişi vardı?
25.
25 kişi.